Bugün Parkour Craft oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bir iki yıl önce ben bunu kanalımda videosunu yapmıştım. Tabii birinci hesabımda. Ama şu anda burada çekiyorum. Zaten bu hesabım oyun hesabı. Arkadaşlar bu arada Parkour Craft'ı yani az bilen vardır da. İşte illaki bilen vardır herhalde. Neyse arkadaşlar işte. Bir tane mesela yeter. Arkadaşlar yani işte buraya mesela işte harita adını yazabilirsiniz. Oynarım yani. Haritalarda. Lan. Bak, bu taraf oldu. Hadi tamam. Hadi bismillah. İyice gidiyorum. Arkadaşlar bu arada Unity'nin videolarının geldiğinin farkındayım. Burnum kaşındı. İnşallah burada lav yoktur. Yok. Burası lav yermiş. Çıkamıyorum. Tamam çıktım. İşte burası. Arkadaşlar bu arada buraya gelince bir şey olmuyormuş. Bir şey yapacağım arkadaşlar. Biz insan değiliz. Yok arkadaşlar kendimi atmayacağım. Parkur yerini ezberledim. Hadi bismillah. Her gün de arkadaşlar bu oyunu oynuyorum. Keşke çalıntı oyun olmasa da Minecraft'tan. Oğlum Minecraft'ın kaç tane çakması var ya. Vallahi Mojang ne diyor Allah için. Mojang'ın yaptığına pişman ettirdiler. Arkadaşlar bir tane sahte Minecraft var işte, onun da Crafting and Building. Ama arkadaşlar grafikleri kötü olsa da gerçekçiliği oradan ayarlayabiliyorsunuz. Grafikleri. Biz Ayaz Baba, Mongrus ve Buğra ile falan oynadık. Ve bitti. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.